Evet arkadaşlar, bugün Ekşili Göleti, Antalya Döşemealtı'ndayız.
Örtü vereyim mi?
Çok güzel bir ortam, sessiz, sakin, kafa dinlemelik. Tabii gece çekim olduğu için pek iyi çıkmıyor, amatörüz. Başlayalım bakalım. Geç geldik biraz, dokuz gibi açtık. Her şeyi karanlıkta. Şimdi hazırız. Küçük bir ateşimiz var. Evet, sabah kahvaltımız hazırlanıyor. Gece
Neyimiz pişecek?
gece biraz şeydi, köpeğimiz vardı bir tane. Sağ olsun bizi uyutmadı.
Aa, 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 aşağı gitti. Kucağına aldım, hatırlıyor musun güzel? Patatesimiz ama ne?
Dualarımız yağmur yağmasın.
Elvan da bizi çekmeye çalışıyor ama çekemedi oradan.
Türk kahvesi.
Aa, ne güzel. Evet arkadaşlar, güneşten yanıyoruz. Değil mi kanki?
Evet. Nem öldürdü bizi.
Eymen. Güneş bizi yaktı. Kampımıza devam ediyoruz. Bazı arkadaşlar terli, terliyor. Kahve içiyor, kafe.
Kafe veriyor sadece.
Türk kahvesi Elvan'dan sorulur.
Balıkçı abiler var orada. Balık tutmaya çalışıyorlar bu güneşin ortasında. Yukarıda içtiler bir de.
Yapamaz ya vallahi. Ortalık.
Merhaba.
<laughs> Hemen anlat bakalım.
Ne?
Neyi?
Eymen bir gelir misin?
Hafif bir esinti var. Şu taraflardan
Babacım. Babacım bir gelir misin?
yağmur gelecek gibi gösteriyor. Zaten meteoroloji bugün uyarı verdi.
Çamur olmuş orası. Şimdi orayı temizliyorum.
Şimdilik her şey güzel.
Sen şöyle.
Eymen, nereye gidiyoruz?
Trekking yapıyoruz. Doğa yürüyüşü.
Evet arkadaşlar. Koca
Koca şelale.
Koca Şelale'ye doğru gidiyoruz.
Koca çay.
Koca Çay mı? Koca Şelale.
Ama onu koca çay diyorlar.
Hı?
Koca çay.
Koca Çay Şelalesi. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğa yürüyüşüyle beraber. Buradan arkadaşlara sesleniyoruz.
Ne girdi? Taş mı girdi?
İnternetteki konuma gelirseniz şu evlerin içine giriyorsunuz direkt konumda. Ama bir üstü yanlış konum şey yapmışlar. Galiba orayı işaretlemişler ama evet, aslan ve kral yürüyor. <laughs> Bir bakın buraya. Evet be. Evet be. Bebeğim de yürüyor. Güneş de yanıyor.
Merhaba. Evet, çok sıcak hava.
Kameraman. O da bizi çekiyor.
Yol kapalı.
Bakalım ileride ne var?
Açma açma. Oğlum yapma lan.
Araç yolu kapalı. Kumla kapatmışlar. Buradaki bayan bir on beş dakika yürüyeceğiniz dedi. İkinci dakikaya girdik.
Şu anda on üç dakika.
Kaldı on üç dakika. Bakalım ilerleyen zamanlarda bizi ne görecek
Acaba.
acaba? Eymen ayı çıkar mı?
Hayır.
Kurt?
Hayır.
Eşek?
Hayır.
Şuradan kestirmeden bir yerden oldu.
Kayboluruz kanka.
Baksana yol var.
Ora baş bilmiyoruz ki.
Şimdi evlerin arkasında değil miydi konu?
Kadın yok, buraya gösteriyor. Ya konum ev evi gösteriyor konum.
Hayır. Tamam konum oraya götürüyor. Şelale evin arkasında değil mi?
Kadın ama kum yolunun ilerisi on beş dakika yürüyorsun dedi. Dağlarda var ya anladığım kadarıyla.
Normal herhalde.
Bakalım. Bu arada abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Değil mi Eymen? Burada çeşit çeşit insanlar var. Daha demin insanın biri koca ayak şelalesi mi dedi, koca atak mı dedi,
Hoca yalak şelale.
koca yalak mı dedi, bir şey şelalesi dedi. Bizi de tribe soktu.
Evet, tabii.
He? Abone olsunlar mı sana?
Aslında.
Tamam.
Nerede nerede?
Parayla gidiyordur la.
Olsunlar olsunlar. Aha.
Money money.
Tamam abi.
Nerede nerede?
Aha burası işte şelale. Aha bak kanka nasıl on numara yeri çalışıyorlar.
He, bu kadar.
Hayır, burada yüzebiliyordum. Yüzebiliyordum.
Nereye gidecek bu amca?
Aman
Geçelim karşıya.
Şunlara baksana bir.
dur.
Gerçekten biz de şuraya kuralım mı?
Dur dur dur.
Ayaklarımızı
Tamam, buradan yol var.
Evet, suyun üstüne kuralım masamızı.
Abi.
Soralım mı bir şelale nerede diye?
Çocuk gitti ya şeyle. O adam dört çarpı dört ile girmiş oraya lan.
Merhabalar. Hocam şelale bu tarafta mı?
Nerede seni?
Kanka. Şş, şuraya baksana.
Evet.
Parazit yapma, devam et.
Süper.
Ama orada
Ondan mı?
Kayıt alıyorum. Ay.
Kanki gel.
Ben sizi çekeyim.
Korku olarak yürüyor.
Hayda. Nereye geldik? Nerede yok?
Bak şurası yolu yok.
Ben seni çekiyorum.
Bir on dakika yürüyeceğiz sanırım.
Tamam mı? Şelale gelmiyor.
Tabii bu kadar güzel şeyin gidilmesi zor olması gayet iyi yani. Buraya ilk defa geldiğimiz için kamp alanını tam bilmiyoruz.
Hayda. Burada ne yapacağız?
Hayda. Her şelale gidiyoruz aslanlarım.
Bence daha fazla gitmeyin. Ha. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Evet arkadaşlar, yerimiz çok güzel. Şelaledeyiz.
Ne içiyoruz?
Tabii ki de Uludağ
Uludağ.
Ulu, Uludağ Ekstra içiyormuşuz.
Ekstra.
Burası çok güzel. Su ne soğuk ne ılık. Girebilecek bir yer yani. Herkese tavsiye ederiz. Uludağ'da böyle içilir. Arkadaş tek hemen fitledi. Hemen iç bakalım. Oh, afiyet olsun paşa. Çok iyi. Sessiz. Şuradan insanlar geçiyor gördüğünüz gibi. Bugün de buradayız bakalım. Evet arkadaşlar. Mangal burada yasak olduğu için küçük tüple nar gibi kızaran bir tavuklarımız var burada. Çok güzel. Tabii Elvan Kral biliyor bu işi ya.
Yapıyoruz bu sporu.
Yapıyor bu sporu. Vallahi yapıyor ya. Çayımız da hazır oldu zaten.
Abi.
Burası neydi? Nereye geldik?
Abi.
Döşemealtı Kocayatak Şelalesi.
Kocayatak Şelalesi. Arabayı park ediyorsunuz. Bir buçuk iki kilometre civarında bir yürüyüş. Doğa yürüyüşü.
Kaybediyoruz.
Ondan sonra daha devam var tabii.
Oğlum taşların doğası anneciğim temizleme artık.
Biz bu kadar geldik. Buradan devam ediyorsun.
Onlar doğaya bağlı.
Araba girişi yasaklanmış. Normalde arabayla şu ilerideki yere kadar girebiliyorduk. Şuradaki yere. Ama maalesef yok.
Ayağım.
İnsanlar böyle yürüyor. İleride büyük bir şelale var. Oraya çıkamadık çünkü çok kalabalık.
Tamam, çöpleri toplama arkadaşlar.
Eymen.
Doğada böyle çok güzel.
Eymen. Çöp toplamanı istemiyorum.
Doğa çok güzel.
Doğa çok güzel.
Çok harika.
Çok harika.
Herkesin gelmesini isterim.
Aynen. Değil mi Damla? Damla telefonla konuşuyor durmadan.
Aynen. İşlerim yoğun lütfen.
İşleri yoğun. Bir şirketin C E O'su olmak zor. Kanka biliyorsun sen bu sporu. Yapıyor.